Peygamberler Tarihi. Şis aleyhisselam. Peygamberler Tarihi ona ve gönderilen bütün peygamberlere selam olsun aleyhisselam. Şis aleyhisselamın doğuşu. Adem aleyhisselamın oğlu Kabil, kardeşi Habil'i kıskanarak öldürdükten beş yıl sonra Şis, Hibetullah aleyhisselam doğdu. Cebrail aleyhisselam Hazreti Havva'ya Allah bunu Şis'i sana Habil'in yerine verdi dedi. Hibetullah, Arapçada Şes, Süryanice'de Şas, İbranice'de Şis denir. Şis aleyhisselam doğunca Adem aleyhisselam da bu Hibetullah'tır yani Allah'ın hibesidir demiş ve Habil'den dolayı yemin etmiştir. Alınlardan alınlara geçen peygamberlik nuru. Hazreti Havva Şis'e hamile olunca alnında parıldamaya başlayan nur, Şis'i doğurduğu zaman onun alnına geçmişti. Adem aleyhisselam bundan Şis'in kendisinden sonra yerini tutacağını anlamıştı.
Şis aleyhisselamın alnında parlayan peygamberlik nuru, zevcesine oğlu Enuş doğduğu zaman da Enuş'un alnına, ondan da oğlu Kaynan'ın alnına geçmiş, asırlar boyunca alından alına geçmiş durmuş ve nihayet Abdülmuttalip'ten Abdullah'a, ondan da Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselama geçip son temelli sahibinde karar kılmıştır. Şis aleyhisselamın bazı faziletleri ve peygamberliği. Şis aleyhisselam, Adem aleyhisselamın oğullarının en ulusu, en üstünü, Adem aleyhisselama en sevgilisi ve ona en çok benzeyeni idi. Adem aleyhisselam vefatından on bir gün önce Şis aleyhisselama, "Ey oğulcuğum, sen benden sonra halifemsin" diyerek vazifesini takva üzere yürütmesini tavsiye etti. Onu bir vasiyetname ile yerine vekil bıraktı. Bunu Kabil'den ve Kabil oğullarından gizli tutmasını ona emretti. Gece ve gündüz saatlerini ve her mahlukun Allah'a hangi saatlerde ne gibi ibadetler yaptıklarını bildirdi. Vuku bulacak tufan hakkında da bilgi verdi. Adem aleyhisselam Kabil oğullarının zina ve içkiye düştüklerini, bozulduklarını görünce de Şis aleyhisselamın oğullarına da Kabil oğullarıyla evlilik bağlantısı kurmamalarını tavsiye etti. Yüce Allah, Adem aleyhisselama yirmi bir, Şis aleyhisselama da yirmi dokuz sahife indirip Şis aleyhisselamı bu elliyi bulan sahifelere göre hareket ve amel etmekle mükellef kıldı. Yüce Allah'ın Ala suresinin on sekizinci ayetinde andığı Suhufu Ula Hibetullah Şis bin Adem aleyhisselam ile İdris aleyhisselama indirilmiş olan sahifelerdi. Peygamberlik, din, ibadet ve Yüce Allah'ın hak ve şeriatlarına göre hareket Şis aleyhisselam'da ve oğullarında bulundu. Şis aleyhisselamın yurdu dağın başında, Kabil oğullarının yurduysa vadinin altındaydı. Şis aleyhisselam Allah'ı takdis ve tenzihten geri durmaz, kavmine de Allah'ın buyruklarını yerine getirmemekten sakınmalarını, Allah'ı her türlü noksan, eksik sıfatlardan uzak tutmalarını ve daima iyi işler işlemelerini emrederdi. Bunun için Şis oğulları ve kadınları arasında ne düşmanlık, ne kıskançlık olur, ne kin tutulur, ne suçlama yapılır, ne yalan söylenir, ne de boş yere yemin edilirdi. Onlardan herhangi biri yemin etmek istediği zaman ancak Habil'in kanı üzerine yemin olsun ki derdi. Adem aleyhisselam'dan sonra oğullarından Kabe'nin onarımını ilk defa taşla ve çamurla yapan da Şis aleyhisselam idi. Şis aleyhisselam vefat edinceye kadar Mekke'de kalmaktan, hac ve umre yapmaktan geri durmadı. Şis aleyhisselamın vefatı.
Şis aleyhisselam vefat edeceği sırada yerine oğlu Enuş'u bırakıp ona Adem aleyhisselamın tabut içindeki cesedini korumasını, Allah'ın buyruklarını yerine getirmemekten sakınmasını ve kavmine de bunu ve Allah'a güzelce ibadet etmelerini emir etmesini emretti. Oğullarına bereket duası yaptı. Oturdukları mukaddes dağdan inmemeleri, çocuklarının da oradan inmelerine engel olmalarını ve lanetlenmiş Kabil'in çocuklarıyla düşüp kalkmamaları hakkında da Habil'in kanı üzerine and verdi. Sonra vefat etti. Ona ve gönderilen bütün peygamberlere selam olsun. Aleyhimüsselam. Şis aleyhisselam vefat ettiği zaman dokuz yüz on iki yaşındaydı. İdris aleyhisselam da o zaman yirmi yaşında bulunuyordu. Şis aleyhisselamın oğlu Enuş, babasının cesedini özel ağaç zamkıyla ve darçın gibi kokan ağacın kokusuyla kokuladı. Şis aleyhisselamın cenaze namazını oğulları oğullarının oğullarıyla kızları ve kızlarının oğulları gelip kıldılar. Adem aleyhisselamın oğullarından Şis aleyhisselamdan başkasının nesli devam etmeyip kesilmiş. Şis aleyhisselam böylece Ebülbeşer olan Adem aleyhisselamla birlikte bütün insanların soylarının varıp dayandığı soy direği olmuştur. Şis aleyhisselamdan sonra bütün Şis oğullarının nesepleri Şis aleyhisselama ulaşmadığı gibi İdris aleyhisselama kadar da onlarda vahiy ve peygamberlikte bulunmamıştır. Rivayete göre Şis aleyhisselam da Mekke dağlarından Ebu Kubeys dağındaki mağaraya gömülen ebeveyninin yanına gömülmüştür. Şis aleyhisselamla İdris aleyhisselam arasındaki soy direği atalar. Şis aleyhisselamdan sonra oğlu Enuş babasının ve dedesinin vasiyetini korudu. Allah'a en güzel şekilde ibadet etti. Kavmine de Allah'a güzel şekilde ibadet etmelerini emir etti. Yeryüzünde ilk kez hurma ağacı diken Enuş idi. İlk kez sadaka veren ve vermeyi teşvik eden de o idi. Enuş vefat edeceği sırada bütün oğulları için bereket duası yaptı. Onları oturdukları mukaddes dağlarından aşağıya inmekten ve içlerinden hiçbir kimsenin lanetlenmiş Kabil'in oğullarıyla düşüp kalkmasına meydan vermekten nehyetti. Oğlu Kaynan'ı da yerine bıraktı ve kendisini Adem aleyhisselamın tabut içindeki cesedi ile de ilgilenmekle görevlendirdi. Onun yanında namaz kılmalarını ve Allah'ı çokça takdis etmelerini emir ettikten sonra vefat etti.
Vefat ettiği zaman dokuz yüz altmış beş yaşındaydı. Enuş'un alnında peygamberlik nuru parıldardı. Habil'in katili Kabil de onun zamanında öldürülmüştür. Enuş'un oğulları ve oğullarının oğulları Kaynan, Mehlail, Yert, Uhnuh yani İdris, Mettuşelah ile kadınları ve onların oğulları toplanıp Enuş'un cenaze namazını kıldılar. Kaynan, latif, muttaki ve Allah'ı çok takdis edici bir zat idi. Kavmim Allah'a itaat ve güzelce ibadet etmeye, Adem ve Şis aleyhisselamların vasiyetlerini tutmaya davet ve teşvik etti. Kaynan'ın alnında da peygamberlik nuru parıldardı. Kaynan vefat edeceği sırada oğulları için bereket duası yaptı. Aralarından hiçbir kimsenin oturdukları mukaddes dağdan lanetlenmiş Kabil oğullarının yanına inmemeleri için onlara Habil'in kanı üzerine and verdi. Yerine oğlu Mehlail'i bıraktı. Kaynan dokuz yüz yirmi yaşında vefat etti. Kaynan vefat edince oğulları ve oğullarının oğulları Mehlail, Yerd, Mettuşelah ve Lemek ile kadınları ve onların oğulları toplandılar. Kaynan'ın üzerine cenaze namazı kıldılar. Mehlail zamanında Adem oğullarının seyyidi ve ulu kişisi idi. Mehlail kavmini Yüce Allah'a ibadet ve taata devam ettirdi. Onlara babasının vasiyetini yerine getirtti. Vefatı yaklaştığı sırada Mehlail, oğlu Yerdi, kendisine halef tayin ve Adem aleyhisselamın tabutunu ona vasiyet etti, ilimleri öğretti. Alemde cereyan edecek şeyleri haber verdi. Adem aleyhisselama indirilmiş olan hükümdarların sırrı kitabı Mehlail'de bulunuyordu. Mehlail sekiz yüz doksan beş yaşında vefat etti. Mehlail'in vefatından sonra yerine geçen oğlu Yert, imanlı, tam amelli, kendisini Allah'a ibadet ve taata vermiş, gece gündüz çok çok namaz kılan bir zat idi. Kabil oğullarında öteden beri içki, zina düşkünlüğü, hayasızlık ve ateşe tapmak gibi türlü kötülükler vardı.
Çeşit çeşit çalgı aletleri de edinmişlerdi. Kadın, erkek, genç, ihtiyar sık sık toplanıp davul, düdük, zurna, def çalarlar, güler, oynarlar, nara atarlardı. Hatta onların seslerini dağda oturan Şis oğullarından bazıları duyarlardı. Onların bu meclislerine gençlerinden ziyade yaşlılar düşkündüler. Günah olan her kötülüğü işlemekte birleşmişlerdi. Zaman uzayınca Şis oğulları da aralarında gereğini titizlikle yerine getire geldikleri ahd ve misaklarını bozdular. İçlerinden yüz erkek oturdukları mukaddes dağlarından inip amca oğullarının ne yaptıklarını görmek istediler. Yerd bin Mehlail bunu haber alınca hemen yanlarına vardı. Onlara Allah aşkına yapmayınız dedi. Atalarının bu husustaki vasiyetini ve kendilerinin Habil'in kanı üzerine yaptıkları andı hatırlattı. Kendilerine vaaz ve nasihatte bulunduysa de dinlemediler. Oğlu Uhnuh yani İdris aleyhisselam ayağa kalkıp iyi biliniz ki içinizden kim babamız yerdi dinlemeyerek dağımızdan inerse biz de onun bir daha dağımıza çıkmasına meydan vermeyiz dedi. Fakat onlar yine de inmekten başkasına yanaşmadılar. Dağdan Kabil oğullarının yanına indiler. Kabil oğullarının kadınları Şis oğullarını yanlarında tutup bırakmadılar. Bundan sonra Şis oğullarından yüz kişilik ikinci bir erkek kafilesi daha kardeşlerimiz ne yapıyorlar diyerek dağdan onların yanına indiler. Onları da Kabil oğullarının kadınları tutup bırakmadılar. Daha sonra bütün Şis oğulları dağdan onların yanına indiler. Azgınlık ve onlarla evlilik yapıldı. Birbirlerine karıştılar. Kabil oğulları yeryüzünü dolduracak kadar çoğaldılar. Fakat tufanda hepsi boğulup yok oldular. Yerd bin Mehlail vefat edeceği sırada oğulları için bereket duası yaptı. Onları oturdukları mukaddes dağdan aşağıya inmekten nehy etti. Siz herhalde er geç aşağı yere ineceksinizdir. İçinizden hanginiz en son inecek olursa atamız Adem'in içinde cesedi bulunan tabutunu indirsin. Sonra da bize tavsiye edildiği gibi onu arzın ortasına yerleştirsin, dedi. Oğlu İdris aleyhisselamı yerine bırakıp Kenz mağarasında namaz kılmaktan ayrılmamasını ona emir etti. Yerd bin Mehlail vefat ettiği zaman dokuz yüz altmış iki yaşındaydı. Yerd bin Mehlail vefat edince oğulları ve oğullarının oğulları Uhnuh, Mettuşelah, Lemek ve Nuh aleyhisselamlar toplandılar. Babalarının üzerine cenaze namazı kıldılar.
Adem oğulları arasında putperestlik ne zaman ve nasıl başladı? Rivayete göre Kabil, kardeşi Habil'i öldürünce babası Adem aleyhisselamdan korkarak Yemen'e kaçtı. Şeytan ona, Habil'in kurbanını ateşin yakması ve kurbanının kabul olunması onun ateşe hizmet ve ibadet etmesi yüzündendi. Sen de öyle yap diye telkinde bulundu. Bunun üzerine Kabil bir ateş evi yapıp içinde ateş yakarak ona tapmaya başladı. Put ağaçtan veya altın veya gümüşten insan şeklinde yapılırsa ona sanem, taştan yapılırsa ona da vesen denir. Şis oğulları önceleri gelir. Adem aleyhisselamın Nevz veya Bevz dağındaki mağarada bulunan cesedini ziyaret eder ve ona tazimde bulunurlar. Kendisi için Allah'tan rahmet dilerlerdi. Kabil bin Adem oğullarından bir adam. Ey Kabil oğulları, Şis oğulları Adem'in cesedinin çevresinde dönüp dolaşarak ona tazimde bulunuyorlar. Sizin ise böyle bir şeyiniz yok dedi ve onlar için bir put yonttu. Tarihte ilk put yapan adam bu oldu. Kur'an-ı Kerim'de Ved, Süva, Yağus, Yauk ve Nesr diye adları anılan putlar rivayete göre Adem aleyhisselamın oğulları veya oğullarının oğullarıydılar. Bunlar iyi amelli kişilerdi. Halk bunlara uyarlardı. Süva'nın Şis aleyhisselamın oğlu olduğu, Yağus, Yauk ve Nesr'in de Süva'nın oğulları oldukları da rivayet edilir. Bunlar öldükleri zaman adamları, keşke onların suretlerini bize bir yapan olsaydı da kendilerini hatırladıkça bizi ibadete teşvik etmiş olurdu, dediler. Onlara yakınları çok ağladılar. Kabil oğullarından bir adam, ey kavmim ben can vermeye güç yetiremem ama size onların suretlerine göre beş tane put yapsam, yontsam olmaz mı dedi. Onlar da olur dediler. Bunun üzerine Kabil oğullarının put yapıcısı onlar için Ved, Süva, Yağus, Yauk ve Nesr'in suretlerine göre beş tane put yonttu, dikti. Adlarına put dikilenlerin kardeşleri, amcaları ve amca oğulları gelip bu putların çevrelerinde koşarak dolaşırlar ve onlara tazimde bulunurlardı. O asır böylece geçti. Bazı kimseler İslamiyet'ten döndü. İkinci asır gelince bu putlara ilk çağdakinden daha çok tazimde bulundular. Üçüncü asır gelince bizden öncekilerin şu putlara tazimleri ancak Allah katında şefaat etmelerini umdukları içindi diyerek onlara tapmaya başladılar. Küfürlerini artırdılar. Bunun üzerine Yüce Allah onlara İdris aleyhisselamı peygamber olarak gönderdi.
İdris aleyhisselam onları putlara tapmaktan men etti ve Yüce Allah'a ibadete davet etti. Fakat onlar İdris aleyhisselamı yalanladılar. Yüce Allah da onu yüksek bir makama kaldırdı. Putperestlik Nuh aleyhisselamın zamanına kadar artmakta devam etti. Yüce Allah Nuh aleyhisselamı peygamber gönderdi. Nuh aleyhisselam onları Yüce Allah'a ibadete uzun zaman davet etti. Fakat onlar Nuh aleyhisselama karşı koydular ve kendisini yalanladılar. Nuh aleyhisselam onlarla başa çıkamayınca kendisini ve yanındaki müminleri onlardan kurtarması için Allah'a dua etti. Yüce Allah da onları tufan suyunda boğdu. Tufan suları Nevz veya Bevz dağından beş putu sürükleyip yere indirdi. Suların şiddetli akışları onları ülkeden ülkeye sürükledi. Nihayet Cidde toprağına attı. Sonra sular çekildi. Esen rüzgarlar putların üzerine toprak yığdı. Şis aleyhisselam. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun.